Tamamdır. Ay ay. Hey guys.
Hello.
How are you?
Nice! I just lost 10 consecutive games in a row. Very fun.
Nice bro. You are so funny bro.
Kafes tetiklendi.
B long.
I think B.
Yeah, pushing B.
Smoking hookah.
Can you smoke hookah?
İndirdi.
Bir düşman kaldı.
One more long.
Aa, aynı ben.
Helal.
Dolduruyorum.
Nice kanka.
Shower out. What is this man? You can take Vandal. Ya o neydi kanka şimdi ya?
Not yet.
Not yet, not yet.
Maybe fake.
One out.
Yavaş.
Last window. Two window. Last window.
3. Sen mi beni geçeceksin?
Nice. Vandal alsana.
Vandal var orada.
Helal lan sana. Atsana oğlum. Cypher. Bak aramız bozulur ha kardeşim. Aferin böyle adam ol.
Böyle bu buraya.
No one hookah, no one hookah.
Sorun yüküm kalmadı.
One more long. Jett was long.
I want to take weapon on B. Maybe you should stay, okay?
Okay, go, go, go.
Long Molly'e bak. Two hookah, last two hookah.
Could be rotated.
Bir düşman kaldı.
Benim kopya
Nice, bro.
He was hookah.
Karşımızda kimse kalmadı.
Nice.
Çekilin yolumdan.
Long, long step.
Kafes tetiklendi.
Yeah, B. B pushing guys, B pushing. 3 B, 3, 3 long at least.
3 seconds for reveal. Wait, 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 wait.
Bakalım herkes neredeymiş?
One more. One side.
One side minus 7.
Bir düşman kaldı.
Last side, last side half HP, half HP.
Side.
Wait, I
Ayakta kalan son oyuncu.
No
Kafalara
Yeah, you got this, you got this, I think.
No time, bro.
No time.
Tek tabanca.
Unlucky I'm. Fucking
Orada beni niye tek bıraktı ki?
Nice.
Bir düşman kaldı.
Görmeyi bileceksin.
Last guy has ult, maybe playing safe. I don't know.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeah, he's playing safe. He has ult, bro.
Going shower, I guess. He went shower, bro. Nice.
Tek tabanca.
It's B, I guess, guys. Can you rotate?
Yeah, it's B, yeah.
İyi bilirdik.
Long pushing, long.
Long.
I smoke long in 2 seconds.
Kafes tetiklendi.
They in already, I guess, guys. Careful.
Kafes tetiklendi.
Elbow, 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 elbow.
One elbow, yeah. 1 HP, 1 HP. Breach 1 HP. Nice. Elbow, elbow peeking to you.
Elbow. Two elbow, I guess.
Two, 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 two elbow. Yeah, two elbow. Two, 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 two.
Bir düşman kaldı.
Low HP last.
Elbow last, 120, 120.
Elbow low.
Duman atıyorum.
Nice.
Ne oldu? Kurudun kaldın.
Eline sağlık.
Kurwa, two on short, I mean gone. Left, right side. Right side one.
I'm one
Yakaladım.
One hookah.
One
Dolduruyorum.
Short.
Abi biri A short'taydı, diğeri yukarıdaydı.
Bir düşman kaldı.
A short'taydı abi. Bir can.
Bir bak.
I'm blind.
One lamps, one lamps. Nice. One side plant. Oh, he TP'd again.
2 B.
Tuzağım yok edildi.
B, Rotate, guys, both B.
Ah, göremiyorum.
Bir düşman kaldı.
Backside, backside. Close to you guys.
Spike yerleştirildi.
Tube, tube.
Hey, in the tube, guys. Nice.
Nice.
Take my operator A, guys. Here.
I'm going.
Wait for plant maybe. If you die.
Sen anan yani. Anan yani sen yani. <laughs> Pardon, delikanlı bbl aimdll mi? Delikanlı mı? Yoksa kanı mı deli? Bilmiyorum. Bence kansız.
Bu buraya.
Ay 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 bu bo.
Çekilin yolumdan.
Let's clear.
O. I'm blind.
Blind.
Buldum. Kafes tetiklendi.
Tamam. Can you come B? Help me, guys.
Görüş kısıtlanıyor.
Cehennem.
So that. Out maybe. One more side, one more side.
Bir düşman kaldı.
Last
Long, long, last long. He's pushing.
Buldum seni.
Nice.
Drop guys. Dönsene, ben tutarım.
Drone short.
Bakalım herkes nerede?
Short close.
Kafes tetiklendi. Tuzağım yok edildi.
All four.
Düşman görüldü.
Job.
Spike'ı gördüm.
We have spike. Wait, I will get. Did they get spike?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Nice boys. Vandalmış lan o da.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Backside.
Tuzağım yok edildi.
One more hookah, one more hookah. Raze hookah right side. Hookah left side now.
Buraya bakıyorum.
Go kill, go kill.
Jett is unknown.
Bir düşman kaldı.
Benim kopya iptal.
Last guy unknown.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Tüh, kimi sorgulayacağız şimdi?
Lamp picking, lamp.
Tam kafadan.
Korktum
Side out, side two, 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 two there. Raze half HP.
Close shower one. I'm not playing. He's close shower.
Yes.
All here, guys.
Go TP, go TP, go TP, go TP.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ulan Jett var ya, aklımı aldın kanks. Dedi ne haber, dedi iyidir, dedi de iyidir, dedi ne haber, senden ne haber, benden de iyidir dedi.
Bro,
Dedi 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 bunlar bir şeyler diyor. Diğerler kafayı yedi dediler, dediler bunu dediler.
They're pushing.
<laughs> Beyni yedik moruk, şakasız. 1 HP, 1 HP, 1 HP sola.
Düşman yerde.
Abi yıkıldım.
Unlucky.
One behind, one behind.
Yerinde.
Bebeğin bir kili vardı, bir kili. Bir kill.
I'm behind you guys.
Yat moruk.
Window.
Yat. Ne koyayım. Yat.
Bir düşman kaldı.
TP last TP
Last TP.
Ölüm soğuktur.
Ne yapıyor oğlum?
Bebeğin bir kili var, o da şok dart.
Easy free kill.
Böyle oynayacağım moruk bu round'u. Harbi diyorum, böyle oynayacağım. O ölüşten sonra anladın mı? Bir kill ne ya? Bir kill ne ya?
Atsana şeyi bana.
Yatarak oynama şekli moruk.
Spike'ı aldım.
Yatarak oynuyorum ki mouse çeviremiyorum.
We got them now.
Ah.
Duman indi.
Der TP.
I think you can TP A.
10 HP. One side, one side. Nice.
2 TP, last 2 TP, last 2 TP, last 2 TP.
Last 2 TP, yeah, last 2 maybe or long.
<laughs> O smoke var mı oğlum?
Bir düşman kaldı.
Maybe long last.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Maybe long last. And I think hookah probably long.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice GG.
Saldıranlar kazandı.
Cenleri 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 cenleri. Kaç geliyor bana moruk? 19 geliyor. Oğlum 19 gele gele ben cenleri nasıl geçeceğim ki?
Eline sağlık kral, ben kaçıyorum.
Senin de eline koluna sağlık. Kanka ekliyorum seni. Oynarız gene.
Ekle kanka, kabul ediyorum. Tamamdır. Eline sağlık. İyi yayınlar.
Sağ olasın.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.
Dance, dance.